Evet ana. Şimdi elindeki ne senin?
Hı. Kul kul.
Kül değil mi?
Ha.
Dök bak yanına dök. Ha. Odun kulü. İyi dök ana. Şurada doğru dök bak. Ha. Ta iyi olsun yukarı bosanı dökürüz ana. Şunu dökmedi bak, şunu dökmedi. Mancar kızarıyor gibi geldi bana.
Brokoli alsa ya olmuş ya.
Brokoli yelim brokoli. Mancalar sen mancalar. Anam arkadaşlar mancarları kül atıyor. Doğal çözüm kulmüş dediler.
Bunlar zaten dürülme.
Daha ada daha içinde onları da var. At ana. Anam şimdi külünü atıyor dostlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Mancarlara kurt geliyor diye ee, kül atıyoruz. Kül, kirli bir şey değil, odun külü. Ee, daha iyi yolu. Ta olmazsa bosunu saçıyorum ben onu. Atan at şöyle şöyle bak, arka tarafları var, yan tarafları var.
Boşuna söyleyeceğiz mi?
Yo. Mancarları atıyor anam inşallah. Çok kalın atma ha. Zarar verir. Ha. İnşallah. Kurtlardan kurtuluruz. Hortlayasçının kurtları. Şunu.
Torunu iki yüz tanesiymiş.
Yemiş mi? Mancarlar güzeller. Bak anam saçıyor şimdi. Bu çözüm inşallah bizi kurtarır. Brokoli dallarını altlarını kesmeyeceğimişim arkadaşlar. Brokoli şöyle tepesi aldım mı yeniden e, brokoli veriyormuş. O yüzden brokolileri kokunu atmayacağım.
Al.
Oldu mu ana?
Oldu.
Bakın arkadaşlar. Külümüzü attık.
Küçükler koyalım şey içine.
Koyalım şuraya gel. Vallahi inşallah.
Gidiyorum ben sonra sonra hayvan gidiyor.
İnşallah iyi olur. Ee, turşalım bana be. İnşallah iyi olur arkadaşlar bu sefer. Mancarlarım kurtulu. Tek çare bu kaldı.
Hakan Şeraş'a da ikisini.
Hakikaten bu şarı ne olmuş şöyle baksana ya.
Orası bir erkek, o yanı bir erkek. Bunu yapmayı yapsa ya.
Bunu yap, yarın aynen yapalım ama şu tabutu yapmış baksana ya.
Kazıkları keseyim.
Ha. Buraya yatmış sera.
Hadi. Örtü örtü.
O ben mancar sordum buradan dün.
Tamam be.
Sen hiç onları bosuyor gı, ta döne değil tarlayı. Sera de bak inşallah sera yıkılmaz. Yağmur geldi şu sera, şu sera yıkılacak gibi geliyor bana. Ne yapacağız biz bunu şimdi? Allah kişi çaresi bırakmasın, çaresiz kaldım şimdi. Nasıl akıl yürüttü bunu şey yapacağız? Şu altlarını tahta koyacağız. Şuraya da koymalı tahta. Ortasını diremek. Bir de şöyle şuraları koymalı. İnşallah yıkılmaz. Bir de dışarıdan destek yapmalı. Evet arkadaşlar. Bir de buradaki mancarlara kul saç şey yapmalı. Kul saçmalı. Her şurada kul var. Bu mancarlarımızı da kurt var. Anlamadım ben.
Saçıyordum valla. Şu karım çok kul gitti. <laughs> Tam da dürmeye gitti. <laughs> Vallahi billahi. Bazı hiç işim bilmiyorum. Anam gitti. Kışın ben size pırasayı göstereyim tekrardan. Her gün pırasam değişmekte. Ah düşeceğim. Pırasam kalınlaştı. Gördünüz mü? Ben hani ben de sizden öğreniyorum. Siz de benden öğreniyorsunuz. Ben sizden öğreniyorum. Siz benden öğreniyorsunuz. Bakın. Kak kökleri kalınlaşıyor, gördünüz mü? Güçleri de iyileşti. Benim yaptığım o taraflarda bak güzelleşti, gördünüz mü? Çok güzel oldu. Bir boy oldu. Çok şahane. İnşallah iyi olur. Böyle. Hadi gidelim bakalım yemek yemeye, yemek yapma. Ne yaparsak. Gelin bakayım dostlar. Bir deneydi bu da.
Merhaba, selamünaleyküm. Geldik öyle işlerini artık.
Ne yapıyor şimdi ana?
Halim ben ancak temizlik yapıyor.
Abimin karnı acıkmış. Temizlik yapıyor.
Çorba. Çorba pişireceğim buna. Bunu yani şeyi masal yarın hepsi kocaman hamur yarın.
Çorba pişirecek anam. Herkese merhabalar, herkese iyi günler, selamlar, sevgiler olsun. Ee, arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne yapıyoruz? Tavuk bir şey yapıyoruz. Ben tavuk aldım. Bu tavuk da maşallah. Kaç kilo bu?
İki milyar işte.
iki kilo var mı bu?
Yarın da yiyirler
bir dokuz yüz gram. bir kilo dokuz yüz gram.
Gerisi şey.
Ee, tavuğumuzu arkadaşlar keseceğiz. Yemek yapacağız. Bu taş gibi gı.
Ölmedi. Koymamış mı? Eli kesersin.
Koymamış.
Sıcak su yapsaydı üstünü doğru.
Patik'e tavuk yemeği yapıyoruz. Anamla.
İçine domates katmayacağım. Biber soğan.
Beğenileri, yorumları sakın ihmal etmeyin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, çevrenize önermeyi ihmal etmeyin. Kanalımız daha da büyüsün. Tren geliyor. Aa, tren gidiyor bana. Tren saatleri değişti ya. Vallahi.
Ya yok mu girdi?
Ve trenimiz gidiyor. Gördüğünüz üzere tren Zonguldak yolunda. Tren gitsin bakalım. Annem de e, bayağı bir tencereler. Aa, tavuğunda pişiriyoruz herhalde biz be.
He?
Tavuğunda pişiriyoruz.
Şu.
Ha, tavuğunda pişiriyoruz işte.
Dolmayı da koy, dolmayı da koy.
Ben tavuk keseyim. Evet. Tavuğu böyle kesiyoruz arkadaşlar.
Bak bakalım bu koyuyor tabağa.
İyi.
Pek şey yapmıyor.
Böyle arkadaşlar.
Ha tavuğu bak hemen böldü. Bu tavukların hiç kemiği yok akı ana.
Ha?
Bu tavukların hiç kemiği yok.
Evet.
Ne öyle bir şey? Bizim evdeki tavuklar kes kes bitme ya. Hani kemiğini kesemiyoruz. Bunlar da bildiğiniz keyak gibi kesiliyorlar. Bütün hormonla mı büyüyorlar tavuklar?
kırk günde bak bizim bir sene böyle oraya.
Biz altı ayda büyüme ya, altı ayda. Vallahi altı ayda tavuk büyüme ya. Yani bir horozu, bir yavrunun yumurtadan çıkışı ve büyümesi yedi ve sekiz ay. altı ay değil. yedi ve sekiz, iki yüz gün geçecek. Yoksa olmaya. Bu yani ben bunu bunca yıllar hep tavuk büyüttüm, yavru büyüttüm. Kulüp arkasında yavrunun ee, büyümesi tam yedi ve sekiz ay. iki yüz elli günde güzel oluyor yani. Ana tabakları kırdı.
Şu örtüyü de koyayım. Olmadı oraya oraya. Ali şu halı kaynatmaz ama.
Olay olay açıklamalar var arkadaşlar. E, bizi beklemede kalın, izlemede kalın. Olay olay var. Olay olay. Ben bunu ne yapacağım bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Eee Daloğlu Turizm'e var bizim şey. Ona yazdım hatta. Ne zaman e, bu şey Uludağ gezisi var diye. Ocak ayı dediler bize. Geçen sene Aralık'ın on beşinde yirmi beşinde gittik. Ee, bu sene bize e, öyle dediler. Ama Ocak ayında da çok kar yağıyor bizim buralara ya. Bilmiyorum artık da. Hani Uludağ'a gitmek istiyoruz bakalım. Bu kez Alim de gelecek. Buam da gelecek. Yani nasip bakalım, öyle diyelim, nasip diyelim de. Ee, Alim gelecek. Bu sene Alim de gelecek bakay. Ee, hep beraber e, olanları izleyeceğiz. Bu et mi? Ya. Hani bakalım o gün neler olacak Uludağ'da. Kayarız belki. Kayarız. Bakalım nasip. Hep beraber gittiğimizde göreceğiz.
Böyle böyle iri iri doğrayalım. Ve işlerimize devam edelim. Bakalım neler olacak. Buyurun. Evet arkadaşlar. Ee, ben şimdi tavuğumun salçasının içine şeyini attım. Efendim. Ana, takipçinin söyle bakayım neler yapıyorsun? Bu, bu tavuğu nasıl yapıyor? Tavuğu anlat bakayım.
Tavuk neyle bu? Tavuğu herkes bilir neyle olduğunu.
Aa, olma işte.
Nasıl olma ya?
Olma ya, herkes.
Ne?
Herkes, herkes biz gibi, biz gibi değil ki.
Hadi verin lan.
Yani bizim, ee, bizim gibi değil. Herkesin ee, yapım tarzı farklı. Ha, şu patates var mesela. Patatesi şöyle soy. İçine su atacağım şimdi çöpe de. Suyunu dışarı döküyoruz. Efendim ee, güzel bir şekilde patatesimizi soyalım. Patatesimizi şey yaptım ben. Arınladım kumlarını. Belki bir de, de şöyle yaptım. İşte patatesini büyük patatesini atıyorum. İki gün yürüz diye. Ee, bunu alim yiye iki gün. Biz de ısıtınca yiyoruz. Patates yemeği olunca içinde iyi oluyor. Tavuğumuzu kavuracağız ama. Tavuğu kavuracağız. Adam herkes bilir değil ama herkes bilmiyor işte. Patates yani senin yaptığı başka, bizim yaptığımız başka.
Allah o o yapacak güzel kalmış.
Heh. Tavuğumu şimdi atayım içine.
Uf, acı biber fazla mı ne koktu?
Çok değil. İki tane attım.
Hadi iki tane açık değil mi?
İki tane değil de açacağım. İçine atacağım. Yarın da yiyoruz diye patates atıyorum fazla.
Patates seviyor Ali.
Patatesi seviyoruz. Patatesi de iri atacağım. Tavukları da iri iri yaptım.
Patatesi orta dört iki böldü.
İkiye bölüyoruz ya. Havuç açacağım. Havuç, havuç koysa buraya. Aslında bunu beyaz yapacaksın. Anam beyaz yapmaya. Salça attırıyor bak.
Hemen ben beyaz kocam gelecek.
Ben beyaz, bak beyaz daha güzel oluyor aslında ana.
Parayı ben.
Sen yemem diyorsun ama beyaz bunda daha güzel oluyor.
Dolmayı da oraya koydum. İkisi birden bitsin. Bir yandan da havuç yaparız.
Aha, mis gibi oldu bak.
Patates bozuk bu.
Değil. Havucu.
Çekici var aşağı sıyırılsa ya. Çekici ne?
Ortam mı biliyor musun? Ortam mı?
Çok mu yok lan?
O ne olsun olsun daha iyi. Şimdi doğru şeyini.
Patates ya. Ben sıcak su koyayım ben dolmaya.
Evet arkadaşlar. İçine havuçları da böyle iri iri atayım. Kovulmasın. Herkese birer tane havuç gelsin. Hah.
Böyle değişik değişik. Bu, bu paket bundan bitsin ha şey. Bu tavuk bitsin böyle. Bu kapağı yok mu?
Sen dol, dolmayı koysa ön kapağı yanında duruyor.
Telefon çalıyor ya. Mesaj geldi. Evet, şimdi güzel bir şekilde tavuğumuzu şey yapıyoruz. Pişiriyoruz böyle.
Teyze ne yapalım?
Teyzem ne yapar? Ne yapıyor teyze, ne var ne yok bakay? Anam size soruyor teyze ne yapar diye. Teyze Defne, Defne okula gidip gidiyor. Yani yakında torununu çengel denen götürüp böyle böyle yapar.
Torununu götürecek yakında.
Kızım, oğlum, şu ya göster. <laughs>
Ben de kalkacağım.
Şimdi gören kalkı da ben bana. Görünce ana beni taklidimi yapmış der. Bak yeter bu kadar mı?
Açtım.
Ben bir patates koydum halbuki.
Burada vardı demiş ha. Halim şu şeyi kapağını açayım abi.
Evet. Arkadaşlar.
Ha. Nereye gitti Halim? Yine mi gitti?
Yıkar bunun içine atı var ha. Bu kaç da boynu bunun içine düşüyor. Anlamadım ben. Günlük koy işleri böyle.
Allah para.
He?
Toprakta bir mangal yaptınız.
Mangal yaptığımız değil ki. Onda mı olacak?
E ne bileyim makarna ya.
Eski taşta olmaz mı?
Lan ne zaman kızıcı bu?
Ha, mangal yaptığımız işte.
Aa sen de.
Evet. Şimdi ateşimiz yansın. Bu tavuk daha kavrulmadan ha. Bunu bayağı işi var. Evet.
Dolma götü dolmayı koyalım oraya.
Bakın arkadaşlar. Ablam, abilerim. Bizim e, yediğimiz marmelat. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim size. Çok şahane değil mi? Bu marmelatı kavanozu iki yüz olması lazım. iki yüz. Çok uğraştık çünkü. Ama biz sat, satış yapmıyoruz. Satış yapmıyoruz.
Üstüne onu duramıyoruz işte.
Ha, satış yapmıyoruz ama öyle marmelatlarımız oldu.
Bak.
Çok da güzel marmelatlar.
Ben de onu bırak. Biraz da koy, arkada içine koy.
Vallahi. Nasıl?
Atıyor bir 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 araya sıkıntı.
Bak bayağı koyu ana. Gördün mü? Koyulu belli.
Güzel oldu. Fındık sene gene.
Evet.
Seneye gene yaparız.
Şimdi kapağını götürelim.
Bence değil mi?
Aa.
Götür götür. Nerede bilmiyorum ben kapağını da. Bunun pişmesi lazım böyle kendinden ha.
Dolmayı da böyle su ısındı.
Bunun kendi pişmesi lazım. Ee, işlerimiz böyle. Anama yardım ediyorum ben. Anam yıkıyor bunları. Patateyi kavrulduktan sonra atacağız. Patates kavrulması lazım yani.
Dolmayı böyle.
Anam bu ön dolma sarıyor valla.
Ben de bir suydan yemedim.
Kabuskalar sarıyoruz. Kabuska alalım gel ana.
Babası.
Kabuska iyi oluyor. Ama bizim basına bak kabusamız. Ondan sarabiliriz. Güzel olur. Evet. Alim seneye götürdü. Bizim işler böyle.
Yok öptüm.
Seneye götürdü. Hadi devam edelim. Arkadaşlar tavuğumuz da bitsin. İşlerimiz devam edelim. Evet arkadaşlar. Tavuğumu güzel gele haşladım, kavurdum. Şimdi elime patatesinden kavurdum. Şimdi bu böyle bir bitsin. Yağını da çeker zaten alkan. Çok güzel oldu. Mis gibi tavuk haşlama bitti. Yemekler böyle. Evet ablalarım, abilerim, akşam oldu tabii. Şulama çok güzel yanıyor. Oo. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ben şimdi e, hurma götürdüm.
Ceviz ama.
Hurmalarımızı he?
Cevizi yapacağız mı?
Ceviz yapacağım.
Ceviz yok ki burada.
Ben götürdüm ceviz.
Nerede?
Şimdi bakır içine bak görmeyeyim ki ana. Aa, senin gözler gitmiş ya anacığım.
Nemli o.
He?
Nemli. Onu kabının koymalı poşetten içine.
Değil. Değildir. Nemli mi?
Ha ha içini işleyeceği yavru yiyor.
Aa.
Vallahi.
Yo yo iyi iyi. Bak. Gördün mü? Cevizde bir şey yok. Ben şimdi ne, e, neye koyayım ben bu şeyleri?
Kaselere.
Derin kaseler de yok.
Vardır. Nasıl
Şunlar diyelim mi? Ha, büyükler var.
En büyük gideceği ve çorba gideceği.
En büyük değil be. Şunlar iyi taşar çünkü ya. Bize tarçın yok mu?
Ha. Yok.
Anam patike orada gerekecek şimdi. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi e, ben hurmayı şöyle içine çıkarıyorum. Oo, akı var baksana içine ha.
Hı?
İçi akı var ya bunun ya.
Hmm, çubuk oldu ki.
Olmadı da hemen. Vallahi elim şey oldu. Gözleri kenara koyayım. Hurmalar oldular. Heh. Ne kadar güzel. Baksanıza akı var ya. Çıkı var ya içi. Oo, akı da anakı
Tam olmuştur.
tam olmuş vallahi. Heh, anama iki tane hurma yapmadım. Hah.
Şöyle. Bal bal. Çok güzel bir perfect. Bunu da kendime yapıyorum. Çok güzel. Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? İçine azıcık bir bal. Efendim azıcık bir ceviz. O kadar. Tarçın aslında tarçın da atabilir. Tarçın da gidiyor yani içine. Oo, kaç kuş çıkıyor içinden ya. Ne güzel çıkıyor ya.
Tuman çiğ var. Ondan çiğ hasta.
Yapayım yine.
İncecik tuman çiğ var.
Hmm.
İki üç gün iyi dedi Sevda mı?
Evet arkadaşlar. E, hurmalarımızı çenttik. Burada bir şey var. Heh. Hurmalar çenttik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi cevizlerimiz var. İneklerimizi bağladık. Efendim.
Posun beni bu tıkırtımı duydu. Bir basa oraya. Hayvan susamış.
Bu
Hayvan yemiyor. Su verilmez mi buna? İki buçuk su işte hayvan.
iki buçuk bakır su içmiş hayvan.
Ya. Suyla büyücü bu.
Şimdi bunun cevizi, bu patara ya.
Yoo. Aha.
Yıkadı, yıkadım da o şeyi.
Su sıçradı herhalde.
Eyvah eyvah. Ceviz arkadaşlar. Şimdi cevizlerimizi böyle temizliyor. Şimdi cevizlerimizi içine atacağız. Güzel gele bir şuraya yapıyoruz. Tatlı tatlı. Değişik bir tatlı bu. Siz de deneyebilirsiniz. Şöyle. Hmm.
Ana nasıl ana?
Gel.
Hurmalar nasıl?
Bu çobuğu ben nereye yiyeceğim bunu?
Ben sağ diğerini diğerini.
Fazla yemem ya.
Anamın diğerini. Anama diğerini yapıyorum. Ceviz çıkıyor ya vallahi pıtır pıtır. Ha. Vallahi ben şimdi cevizleri de temizledim. Anamla böyle bayağı bir yorulduk. Kalorimizi harcadık. Dedim yapalım bakay şey.
Bu uzak oyunu be. Oo.
Hah. Cevizimizi de yaptık arkadaşlar. Cevizimizi temizledik. Böyle böyle temizleyelim, atalım içine.
Çananı pırıldayı bu.
Şöyle güzel mi güzel. Cevizli. Değişik bir tat arkadaşlar.
Buraya yeni almışlar.
Hah. Evet. Şu cevizi de anama. Aa, ana.
Hı.
Dur şunu alsana, şunu şunu şunu.
Nasıl benim karınca basar.
Anam salçalı patates kızartıyor. Salçalı patates.
Salça yok bu da.
Biber salçası yok mu burada?
Bitmiş.
Abi anamın işi var vallahi.
Karak neyle bulacağım ben şimdi?
Lamba var burada ya.
Hı?
Lamba var burada ya. Anamın cevizlerini de koydum içine. Ana attım.
Nasıl siledir bunu tertemiz.
Şey nerede?
Kim?
Bal.
on dakika durun.
Bana bal götürse. Burada tarçın yok mu bizim?
Ben bilmiyorum. Poşette dolu bir şeyler var mı bilmiyorum.
Anamın dolabı da gitti ya.
He?
Poşetler nerede?
Dolu bir buradan bilmiyorum. Dur kapat kim bulmuşlar mı?
Evet arkadaşlar. He?
Böyle bir şey sapı kırılmış şunu ya.
Geçelim. Ben haber bilmiyorum. Buyur bakayım.
Şunu hep şunu alalım. Ben ben satam ki.
Bilmiyorum kana.
Evet arkadaşlar, ben de içine bal atacağım bunu şimdi. Ha. Evet. Böyle sıkıyoruz balımızı. Cevizi üzerine. Of. Yine de yanında yat. Anama sıkıyorum şimdi. Anama tatlı. Biber salçasından patates kızartıyor değil mi anam?
Ya.
Nasıl yapıyor tarifini anlat bakayım.
Kızarınca çıkması yakın dökeceğiz salçayı. Biraz bir lezzet veriyor, tat veriyor.
Ama biberi kızartacağız salçasını değil mi?
Aa, bebeği çok sever.
Evet. Dedem kaldı gı. on beş sene oldu dedem öldü ya. on dört sene oldu ya.
Salçayı çok severdim yanına.
Ha, salça değil mi?
Aa.
Salçalı.
Soğan yakardım, kavurdum, salça dökerdim üstüne.
Allah Allah.
Hmm.
Anam senin torpil yapıyorum bak. Hadi bakayım. Anam yıkını. Bu şu anam yıkı. O benimki. Evet ana.
Nasıl siliniyor?
Evet arkadaşlar. Ballı. Efendim. E, gördüğünüz gibi ballı mallı. Güzel. Çok güzel oldu bu. Vallahi ana güzel oldu değil mi? Evet arkadaşlar.
Oo, herkes yapabilir.
Herkes yapabilir. Bu tarif kaçmaz. Mutlaka bu tarifi deneyin.
Salça var mı yeter ki yeter herhalde.
Çok uzatmayacak işine. on dakikada hazırladım tatlıyı. Bakın. Ballı. Ceviz üzerine bal döktüm. Aslında atmasaydı olur derler ama bal ayrı bir tat veriyor bunlara. Değil mi ana?
Evet. Yemeğe buyuruyor.
Güzel oluyor.
Güzel olmuş.
Ay, anam sever böyle şeyleri.
Bayılıyorum bak.
Aa, bayılıyor bayılıyor.
Evet.
Anam patates salça açacak. Yemeğimizi yiyeceğiz. Buyurun. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Dışarı göstereyim ben size. Bak dışarısı kapkara. Abo. Dışarı duman çiğ gibi yağmur yağıyor işte. Ya. Öyle bizim işlerde böyle. Böyle. Çok da lezzetli. Buyurun dostlarım, buyurun abalarım, abilerim, teyzelerim, ninelerim.